IV tarafı.
Hmm.
Ve Akali.
Mesela Akali de gayet Jinx'i kim koruyacak mesela, çok iyi.
İyi burada. Evet, Akali çok iyi seçim burada. Gnar ya da Fiora'dır.
Ya ben bu arada Gwen okey ama takım savaşı karakteri lazım.
Jace geleceğini sanmıyorum. Güven iyi.
Eğer hani Jace olursa veya ayrı kittirme karakteri ben okey, Gnar da okey, Gwen de okey.
Yani ben Gnar'a gitmezdim artık bu arada.
Hı hı.
Evet, takım savaşı için iyi bir tercih ama evet, Gwen de kilitlendi zaten.
Bakalım. Mevsimde iyi bir güven performansı vardı ama o maç tam güvenlik bir maçtı.
Oraya. Ve şimdi üst koridora baskına geliyor
Bu maç
Kutlu sis de yok.
Destroy. Hayaleti şimdiden basması lazım. Starscreen onun üzerinde sıçraya attı. Mojito havaya savrulacak. Havaya savurdu ve ilk kan Starscreen'e gidiyor üst koridorda.
Hem de Starscreen'e gitti. Ramir burada. Acaba deneyecekler mi Mojito?
Remir'de iki tane uzun kılıç var. Seviyede geride olduğuna bakmayın. Şimdi duvar delenle gitti Mojito'nun üzerine, sıçrası olmadığını da biliyor. Mojito düştü burada Eremir.
Bunu aldıktan sonra. Üst tarafta öncelikleri var. Orta koridorda yine köfte ittiriyor.
Alametteki duruma göre ya alamete ya da alt koridora gidecek tabi. Henüz alamete başlamadı FUT. Denizbank Wildcats şimdilik burada daha avantajlı. Tabi Erdemir seviye 6'ya şu an ulaştı. Seviye 6 olduğu gibi hamle Roket. Roket isabet etti, kurtarma paketi. İşe yaramıyor burada. Hemen geri çıktı Erdemir sıçrayla. O reseti vermek istemedi rakibine de.
Ne olur ne olmaz diye. Aynen.
Ve Bao da uzaklardan gönderdi. Roket de asistini aldı. Sonrasında da iniyor alt koridora.
Mojito yine kötü yakalandı.
Fakat burayı savaşmak mı istiyor FUT?
Vallahi daha Renata'nın ultisi yok. Biraz riskli olur. Ormancı da yokken ama Dramir oradan uzaklaşıyor.
Fatih Can buraya yöneldi ve
Jinx aşağıda oldu. Destroy'da koridoru yeniden ittirdi, buraya geldi. Birazcık geç kaldılar buraya savaşmak için. Görüşleri de olmadığı için birazcık yavaşlar.
duvar delenle çıkmak isterken oradan Erdemir Starscreen tarafından yakalandı. Şimdi ocağın çağrısı da kullanılıyor. Destroy burada Mojito'ya düştü.
Çok kötü.
Ve Ejder çıktı. Ama tabii FUT burada savaşı istiyor. Tempti biraz dürtülmüş orta koridorda. İksirini kullandı hemen. Çıktığı gibi Ejder'e başladı Denizbank Wildcats. Tabii bu ikinci Ejder. Çok fazla direnci yok. Canı yeteri kadar fazla değil. Mojito'nun erkenden bir ultisi alındı o pozisyonda. Sonrasında Erdemir kaçırdı komboyu ama ultiyle birlikte rakibin üzerine gidiyor. İyi bir Renato ultisi geldi. Kurtarma pakette var Mojito'da.
Zamanlama.
Mojito dönemeyecek hayata köfte. Kronometreyi kullandıktan sonra çevresinde bekleyen 3 tane FUT oyuncusu var. Ve az önce...
Yani ihtişamlı bitti. Bot bitti. O kadar keyfi yerinde ki.
O bir an için kuleyi vurmaktan vazgeçti ve düşüremedi kuleyi. İlk kuleyi alma fırsatı vardı oysa ki orada.
Akali'nin ultisi hala yok. Ufak bir aralığı var ama Ejder sıfırlandı. Aralık kaçtı. Devam pozisyonunda Parus duvara takıldı. Genelde onlar tutardı ama Parus zoru başardı burada.
Ejder resetlendi ama yeniden başlıyor Wildcats Ejder'e. Ve Tempt biraz geride kaldı ama Mojito deneyecek mi bakalım?
Akali ultisi var artık.
Ejder alınıyor. Sonrasında iyi bir yerden bitme. Mojito'nun kullandığı ulti kendisini çok fazla hayatta tuttu. Hala hayatta. Destroy geldi yalnız buraya. Star Screen'in ışınlanı yok. Buraya gelme ihtimali yok. Tempt bir skor daha buluyor. Az canlı hayatta kaldı Fatih Can. Ok yağmurun hasarı yetmedi Köfte için ama Köfte ters yönde. Mojito'nun canı az. Dikkatli olması lazım. Tempt de yaklaşıyor buraya az canla. Tempt bir skor daha buluyor.
Toparlıyor ya.
4-0'a geldi Akali.
Onsuz oynadılar bir de burayı. Yani 3 skor alındı. 1 skor verildi.
Nasıl oldu peki 4 ve 5'te bu?
Yani Akali difa içeri girdi, çizdi.
Hadi İsviçreli bilim adamları bunu da açıklasın.
Açıklayamazlar. Akali.
Daha var.
Akali çok iddialı.
Kerem'den EMEA Masters 2023 erken finali bu akşam Şampiyonluk Ligi'nde oynanıyor. Demedi demeyin.
Ay hadi inşallah be.
Ağzından bal damlıyor.
<laughs> İyi değil mi?
<laughs>
Kerem teşekkürler ya. Bu arada şey gibi hissettim kendimi ya. Böyle radyoda böyle mesajları okuyan sunucular, spikerler falan vardır ya. Onlar gibi. Hop. Ha yok. Olmaz o iş.
Yalnız devam ediliyor. Mojito havaya savurdu rakibini. Geriye bir adım geliyor ama hayatta kalması için yeterli değil Parus'un. Mojito'nun üzerinde kurtarma paketi. Mojito bir an için hayata dönecekti ama yeterli değil.
Tap düştü.
Fatih Can onun üzerine giden buraya kadar diyen bir Bao var. Bao'dan 2'de 2 heyecanlanmış bir Jinx. Onu durdurmak biraz güç. Asper. Köfteden kaçmaya çalışıyor. Yerden bitme gelirse skor gelir. Arka yerden bitme Asper. Orada skoru buldu. Star Screen üzerine bir cız attı Bao. Ve katliam geliyor. Denizbank
Takım içinde. Oo.
Mojito bir kez daha rakibin içine giriyor. Yerden bitme kullanıldı ama Mojito hasar almıyor alanın dışında. Bu arada yakalanan bir köfte var.
Oo.
Köfte düştü.
Fatih Can.
Devamında Tempt girdi içeriye. Shuriken tuttu Parus'un üzerine. Tempt bir de çıktı oradan. Derin darbe geliyor. Roket de geldi ama Tempt düşmedi. Çok iyi korudular onu.
Fatih Can. Çılgınsın adamım ya. Duvarın öbür tarafından sıçrayıp Musibet zincirini tutturdu. Olaylar orada öyle başladı zaten. Oradaki skor o şekilde geldi.
Zırh deşme vurusu böyle oynanmalı bence zaten ya. Onun haricinde öyle ok atarak falan zırh deşme vurusu iş yapmıyor zaten bu dakikalardan sonra.
Tribünlere oynamalı diyorsun.
Nasıl? Tabii tabii.
O arka ışından geliyor yalnız.
O bu arada ışından geliyor. O ışından görüldü mü acaba?
Tempt.
Tempt ultisi yok fakat yeterince güçlü.
Ultisi yok. Ama Jinx tek başına.
Shuriken tuttu. Bao görmemişti rakibini.
Jinx!
Tempt bu arada Q'yu kaçırdı bir tane orada. Savaş ikiye bölünmüş durumda. Tempt Bao'yu almayı başardı şimdi. Köfte geldi. Toprak bozumu da bırakıldı oraya. Erre bir Saçart onunla uzaklaşıyor. Arkadan gelen Parus Tempt'i yakaladı. Kronometreye bastı Tempt. Ama Denizbank Wildcats bir savaş daha kazandı. Bir katliam daha. 3'te 3 Destroy'da sadece Bao düştü.
Sadece Bao düştü. O tek başına yakalanmıştı ama diğer taraftaki savaş uzadı ve Tempt'in ultisinin yokluğu burada hissedildi.
Artık Destroy dedi ki bırakın Akali'yi konuşmayı, biraz da beni konuşun. Ben de 6-2-3'üm. 600 altın var üzerimde. Hadi Gwen konuşalım biraz. Diğer kırık şampiyon.
Tempt artık yani totemlerden kaynak bulmaya çalışıyor. O altını <laughs> toparlamaya çalışıyor. Bu arada bir çıpa Starscreen üzerine.
Starscreen.
Starscreen çok hasar alıyor. Ne hasarı? Düştü bile. Şimdi araya Erdemir girdi. İkinci skorda anında geliyor Asper üzerinde. Denizbank Wildcats çok hızlı bitirdi bu takım savaşını. Bao'dan 2'de 2. Tempt ultiyi defansif kullanmak durumunda kalıyor. Ve 3 skor o kadar hızlı geldi ki. Ya Starscreen biz tank bilirdik onu.
İyi bilirdik ayrıca. Yani <laughs> şu durumda başka söylenecek bir şey yok. Ve orada ilk önce Starscreen'i aradan çıkarıyorlar. Güzel bir Taliyah ultisi. Fatih Can'ı tamamen takım savaşından koparıyor. Yani sadece uzaktan ok atabiliyor. Başka hiçbir şey yapamıyor. Tempt'in gücü yetmiyor. Renata ultisi geliyor ama o da yeterli olmuyor. Ve Wildcats karar verdi bize o Silver Scrapes'i dinletecek ya.
Ve Baron da geldi dakika 25'te. Kimya ruhu üzerine Baron.
Öldü adam. Elramir'i bozdular yalnız.
Yalnız musibet zincirde kullanıldı ve burada Erdemir skoru geliyor. Köfteden atılan bir örgü duvar. Kule düşmek üzere ama kuleyi savunmak istiyor FUT. Sadece Fatih Can dışarıda kaldı ama kule düşüyor. Bu arada ilmek ilmek kullanıldı Destroy'dan. Olamak belki Baron etrafında oynamak daha mantıklı olabilir. Bu arada FUT orta koridordan ilerliyor tabii. Onlar da takım savaşı arıyor ama Tempt biraz ayrı. Fakat onun da istediği zaten bir flank.
Elramir'i burada kolluyor. Tempt ama yakalandı.
Destroy şu an Tempt'i gördü. Tempt göründüğünün farkında değil mi? Şu an farkına vardı sanırım. Burada iki kişi var Tempt'in üzerinde. Diğer tarafta bir takım savaşı dönüyor. Erdemir geldi. Porus düşmek üzere. Porus'un çok az canı var. Porus skoru geldi. Starscreen hala hayatta. Onun üzerine kullanılan bir ulti Erdemir'den. Şimdi Manyak Kuşlarım roketi geldi. Bao full canlı. Heyecanlanmış durumda. Yalnız havaya savruldu. Burada arındıra basıyor. Asper Bao'nun üzerindeydi.
O!
Bao düştü. Bao düştükten sonrasında Köfte ve Destroy ayakta kalan son ikili ama 2'de 2 yapıyor Köfte. En önemli görevi başardı FUT. Bao'yu aldı. Ama bu sefer de Köfte ve Destroy sahneye çıkıyorlar. Ve alt koridor ışından oyunu bitirmeyi deneyecekler sanırım.
Son sözü Destroy söyledi. Köfteyle beraber. Ama en çok söyleyen de Destroy oldu diyebiliriz. 8-2-8. Ne kadar önemli.
Mojito'ya 10 saniye. Buradaki 4 milyon oyunu bitirmek için yeterli gibi.
Yeterli yeterli.
İki tane çok fazla yetenek gücü olan şampiyon 32 dakikanın sonucunda Denizbank Wildcats 1-0 geri düşmüştü. 1-0 öne geçmişti, düzeltiyorum. Sonra 2-1 geri düştü. Sonrasında 2-2.